E ben kürekle kaldırayım, sen hem konuş hem çek.
Şimdi, şimdi denize bakıyoruz.
Ver.
Gördüğünüz gibi şu anda sanki temiz kum gibi gözüküyor. Ama aslında tabii olay öyle değil. Şimdi burada zaten bunun ön belirtilerini bu midye yuvalarının yuvalarından çıkan, solucan yuvalarından çıkan hafif siyahlıkta görüyoruz. Aslında Kasım ve Aralık zeytinyağı fabrikalarının zeytin sıkma mevsimi. Bunların pres artıklarına kara su diyorlar. Ve bunlar bütün şeyin altını gördüğünüz gibi azıcık kaldırdığımız zaman bu alttaki siyahlığı görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi altta bu kara su ağır bir şey. Yapışkan da bir şey. Altta kalıyor bu. Altta kalıyor ve bu tabaka tabaka bu. Şimdi bu sene daha dere akmaya başlamadı. Dere yataklarına kara sular boşaltılmaya başlamıştır. Bunu daha ziyade geceleri yapıyorlar. Kimse görmesin diye. Kokusundan duyuyorsunuz ama gördüğünüz gibi şu anda dereden iki yüz metre uzaktayız ama Mangırcı Deresi'nden gördüğünüz gibi altı simsiyah. İşte bu zeytinyağı fabrikalarının atıkları bunlar. Aslında çaresi var tabii. Yani bunu çökertme havuzunda muhafaza etmeleri lazımken kimse oralı olmadığı için rahatlıkla atabiliyorlar. Bu bütün körfez boyunca böyle gidiyor aslında. Lodos dereden alıyor, kilometrelerce uzağa bunu götürüyor. Vaziyet böyle.